Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonuna ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 gün içinde bu kağıt toprağa gömdükten 20-25 gün içinde her şeyin bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bizi her iki tarafta da takip etmeniz gerekiyor. Bizi takip eden tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak Instagram kanalından yapıyorum. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunlar nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.